Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Buyurun.
Sayın Rektörüm, yani bizi böyle bir ortamda, böyle bir toplantıda bizleri bir araya getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağlık Sen olarak. Gerçekten de pandemi süresince hem Numune Hastanesi'nde hem Cumhuriyet Üniversitemizde Sayın Hocamızla da beraber çalışanlarımız çok büyük bir özveriyle çalıştılar, gayret ettiler. Hastalananlar oldu, Covid'e yakalananlar oldu. Bu anlamda hepimiz bir beraberiz. Sıkıntıyı hep birlikte beraber çekiyoruz. Problemler hepimizin problemi. Bizim amacımız, bizim derdimiz üzüm yemek. Çalışanlarımızı en güzel şekilde hem koruma anlamında sağlıkta, yani o hastalıktan koruma anlamında, hem de çoluk çocuklarının geçimini sağladıkları için ceplerini de düşünmek anlamında bize gelen talepleri sizlere ileterek bunları en güzel şekilde sizin de ekonomik durumlarınızı göz önüne alarak yapmanız bizim için en önemli şeyler.
Ama dediğimiz gibi ilerleyen sürede bu konuya değineceğim ama yani pandemi süreci özellikle sağlık çalışanları açısından bir imtihandı.
Evet.
Bu sınavı çok iyi geçtiğimizi düşünüyorum genel manada. İnşallah en kısa zamanda bu sıkıntıları giderir. Daha güzel ortamlarda, daha güzel istişareler yaparaktan daha güzel şeyler, şehrimiz açısından daha güzel şeylere imza atarız diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum bu toplantıyı sağladığınız için.
Kimsenin beklemediği bir sistemle karşı karşıya kaldık, virüsle karşı karşıya kaldık. Ya buna rağmen Türkiye'de eleştirdiğimiz sistem dahi yine bir kamusal bir sağlık sistemi altyapısı henüz bozulmadığı için daha çok direnç gösterebildik. Burada da çalışanlarımızın büyük bir özverisi ve gayretiyle oldu. Biz arkadaşlarımızı yeterince bilgilendirdiğimizi düşünüyoruz açıkçası ama sizin yine bu toplantıları yapıyor olmanız bizim için kıymetli. Başından beri zaten konuşuyorduk.
Bu süreçte de işte sendikalarla görüşerek bunların bize ayrı bir şey gönderilmediğini ifade ettik. Ama buna rağmen biz bu çalışmalardan dolayı memnunuz. Önceki hafta yaptığımız toplantıda da şunu söylemiştim. Sağlık çalışanlarına en üst seviyeden, verebileceğimiz en üst seviyeden bir döner sermaye uygulaması yapalım demiştim. Onunla ilgili çalışmalar yapıldı. Nisan ve Mayıs ödemelerinde bunu arkadaşlarımız görecek. Keşke daha fazla imkanımız olsa da daha fazla bu imkandan yararlandırabilsek. Tabii çalışanlar bunu belli bir ücret karşılığı düşünmeden yaptılar.
Bizim şu ana kadar hastanede, yani 2016'dan 2020'ye kadar geldiğimiz süreçte iyi bir duruma geldiğimizi net olarak söyleyebilirim. İnşallah bunu da böyle atlatacağız. Hastanemiz şu anda borç noktasında oldukça iyi durumda. Döner sermayede Mart'ı ödedik, Nisan'ı haftaya ödeyeceğiz. Temmuz ayında da Mayıs ve Haziran ödüyoruz ve döner sermayeden borcumuz kalmıyor.
Peşin ödeme mi yapıyorsunuz?
İnşallah.
<laughs>
İkişer ödeme yapıyoruz.
Şimdi
Hep birlikte bunu beraber yapacağız inşallah. Gelemedik. Sayın Hocam'la da bir araya gelelim. Onların da yoğun bir çalışma süreci vardı.